Bu aklınızı başınızdan alacak, gelecekteki benliğiniz resmen sizden daha iyi plan yapmanızı istiyor. Çoğu insan işaretleri görmezden gelir ama siz görmezden gelmeyin. İşte pişmanlığı hikayenizden uzak tutmanın yolu. Pişmanlık, o keşke anı çok kötü hissettirir, değil mi? Ama işte sır, yapmalıydım, edebilmeliydim, olmalıydı, tamamen önlenebilir. Her şey planlamaya bağlı. Büyük ya da küçük bir adım atmadan önce bir durun. İleriyi düşünün. Kendinize sorun. Eğer bunu şimdi yapmazsam daha sonra pişman olur muyum? Ya da eğer bunu yaparsam gelecekteki ben bana teşekkür mü eder yoksa gözlerini mi devirir? Akıllı planlama mükemmel olmakla ilgili değil, hazırlıklı olmakla ilgili. Hedeflerinizi yazın. Onları küçük adımlara bölün. İlerlemenizi kontrol edin. Kendinize bahaneler değil, seçenekler sunun. Bir dahaki sefere bir seçimle karşılaştığınızda bir saniye durun ve planlayın. Bana güvenin. Gelecekteki benliğiniz size beşlik çakmak isteyecek, yüzünü ekşitmeyecek. Pişmanlığın kontrolü ele almasına izin vermeyin. Halledersiniz. Kaçırmak istemeyeceğiniz daha fazla ipucu için abone olun. Tamam.